Merhaba, nasılsınız? Uzun zaman oldu, farkındayım. Geri döndüm. Ama biraz yani döneceğim, dönüyorum. Ee, basit, daha kısa videolarla başlamak istedim tekrardan video çekme alışkanlığı kazanmak için. Tam da bu sebeple bu kitapta, yani Deep Work hakkında kısa bilgi vermek istiyorum. Herhangi bir şekilde derinlemesine inceleme yapmayacağım. Olabildiğince kısa bir şekilde nedir, ne değildir, sadece bunu konuşmak istiyorum aslında. Ee, yazarı Cal Newport, bilgisayar bilimleri profesörü ve aslında bu terimi Deep Work, yani derin çalışma kavramını da kendisi ortaya attı. Peki nedir bu derin çalışma? Derin çalışma dağınıklıklar olmadan zihin, zihinsel olarak zor bir göreve odaklanma yeteneğidir aslında. Bu şekilde tanımlıyor Cal Newport Deep Work'ü. Bu beceriyle zor bilgiyi daha hızlı bir şekilde özümseme, daha az zamanda daha iyi sonuçlar elde etme gibi sonuçlar oluyor aslında. Peki neden önemlidir? Aslında yani bir önceki kurduğum cümlede de birazcık <clears throat> neden önemli olduğu belli. Çünkü onlarca aslında bizi işimizden alıkoyan şey var. Bildirimler var, mesajlar var, videolar, müzikler, diziler, filmler, arkadaşlar. Onlarca şey var ve bunlar daima hayatlarımızın içinde. Tam da bu noktada Cal Newport diyor ki yani bunlardan ayır, kendinizi ayırabileceğiniz iki saatlik, üç saatlik günde süreler oluşturup bu sürelerde de odaklanıp gerçekten kaliteli işler çıkartmak. E-mail atmaktan bahsetmiyorum. Gerçekten kaliteli işler, kaliteli işler çıkartırsanız hem verimliliğiniz artar, hem daha iyi işler çıkarmış olursunuz, hem de daha iyi bir çalışma ortamında çalışmış olursunuz diyor. Peki derin çalışma nasıl uygulanır? Güzel, hoş, tamam, hadi uygulayacağım diyelim. Nasıl uygulanır dediğimizde de aslında burada birkaç tane küçük böyle ipucu veriyor bize Cal Newport bu kitapta. Diyor ki bir program oluşturun ve bu programa uyun. Aslında self-discipline denilen tanım bu direkt. Birazcık kendinizi disipline edin ve kurallarınıza uyun, oluşturduğunuz kurallara. Etrafımızdaki dağınıklıkları minimize etmek, bildirimlerimizi kapatmak, telefonlarımızı sessize almak, bilgisayarlarımızı sessize almak, çalışırken belki Slack, WhatsApp gibi uygulamaları sessize almak. Bilmiyorum tabii herkes bunu yapamıyor, yapamayabiliyor işlerinden dolayı. Ancak olabildiğince bunu yapmak. Yapacağınız için kod mu yazıyorsunuz? Bununla, buna özel bir ortam yaratın ya da işte atıyorum çizim mi yapıyorsunuz? Çizim için evinizde ya da iş yerinizde buna özel bir alanınız olsun gibi bir e, ipucu veriyor aslında Cal Newport'ta. Ve o ortamda sadece o işi yapmamız gerektiğini söylüyor. Bu şekilde aslında birazcık da çalış, çalışma alışkanlığı kazanmamızı sağlamamızı istiyor. Ve daha son olarak da e, günlük aslında çok da bizim odağımızı gerektirmeyen böyle hafif işler, e-mail kontrol etme, e-mail gönderme, belki birkaç rapor okuma, belki küçük küçük toplantılara katılma gibi işleri olabildiğince grup haline getirip gün içinde daha fazla odaklanma, odaklanarak çalışabileceğimiz e, zamanlar yaratmamızı söylüyor Cal Newport. Ve aslında bu şekilde de yaptığımız işin hem kalitesini arttırmak, hem verimliliğimizi arttırmak, hem de enteresan olan noktalardan biri de bu. Bunu yaptığımız için bir şeyler öğreniyor olmaktan, bir şeyler başarıyor olmaktan dolayı da daha doyurucu bir hayat sürebileceğimizi söylüyor Cal Newport.
Genel olarak bu şekilde çok da çok sevdiğim bir kitaptır. Öneririm kesinlikle okumanızı. Ee, Türkçesi de var bu arada, sadece İngilizce değil. Bu şekilde. <laughs> Teşekkür ediyorum bu kısa videoyu izlediğiniz için. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.